Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Bursa'da İHH gönüllülerinin geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybeden 4 kişi arasında Baykar Savunma Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar'ın takım arkadaşlarından biri de olduğu ortaya çıktı. Vefat eden Tarık Kesekçi'nin SİHA'ların yapımında performans ve analiz takım lideri olarak çalıştığı belirtildi. Bursa'da İnsani Yardım Vakfı üyelerinin içerisinde bulunduğu araç kaza yaptı. Kazada 4 kişi hayatını kaybetti. Türkiye vefat eden İHH üyelerine üzülürken vefat edenlerden birinin Selçuk Bayraktar'ın yakın takım arkadaşlarından Tarık Kesekçi olduğu ortaya çıktı. Kesekçi'nin Türkiye savunma sanayinin en önemli envanterlerinden yerli ve milli Akıncı'nın yapımında görevli performans ve analiz mühendislerinin takım liderliğini yaptığı ortaya çıktı. Kesekçi, Akıncı'nın yapım aşamasını anlatan belgeselinde de Selçuk Bayraktar ile birlikte rol aldı. O belgesel Nevşehir'in gururu Tarık Kesekçi başlığıyla sosyal medyada birçok kişi tarafından paylaşıldı. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir ise şu mesajı paylaştı. Elin bir trafik kazası sonucu hayatını kaybeden mühendis kardeşimiz Tarık Kesekçi'ye Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve Baykar ekibine başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun mesajını paylaştı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Tarık Kesekçi'ye Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça